Araba silerken eşimin kullandığı bezler, cam bezi, normal bez, her türlü bez var burada. Araba camlarında bulanıklık olduğu için soranlar olduğundan dolayı ben de bunu göstereceğim. Dibi aşınmış eski fritöz tencerem, ben bunu söyleyeyim. Siz istediğiniz tencereyle evde kaynatabilirsiniz. Sizi gören yok çünkü. Böyle gördüğünüz gibi bezler iyice batana kadar suyla dolduruyorum. Daha sonra ocağa koyuyorum. Arap sabunu bir kapak dolu dolu koyuyorum. Bu cam bezinin de dahil diğer bezlerin de daha temiz olmasını sağlıyor. Bunu daha önce de söylemiştim sizlere. Hatta uzun videosu da var, kısaları da var. Cam bezinin ayrıca temizliği var. Lekeli bezlerin ayrıca var. Hepsinin var. Ara ara karıştırıyorum. Kaynamaya başladığı zaman beş dakika kaynatacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bakın çamurlu su akıyor. Ben bunları çamaşır makinesinde yıkamıyorum. Çamaşır makinesine atıp tekrar kaynatma yaptığınız zaman yine kirlilik çıkar. Onu deneyenler oldu. Lekeli kaldığını söyleyenler. Ben dedim kaynatın. Öyle daha güzel cam bezlerinizi, diğer bezlerinizi kullanmış olursunuz. Gördüğünüz gibi bakın kapkara su. Kapattıktan sonra on dakika sadece suyun içinde beklettim. Şimdi gördüğünüz gibi banyoya geldim. Biraz soğuk su koyuyorum içine. Elimi sokabilmem için. Bu gördüğünüz çamurlu suyu arındırana kadar bu bezlerin durulamasını yapacağım. Eğer bu çamurlu su, Arap sabunu arınmazsa bezler yine bulanık bulanık bırakır. Bilginiz olsun. Suyu değiştirdim. Tekrar durulama yapıyorum. Arap sabununun iyice gitmesi gerekiyor üstünden. Yani bu şekilde üç dört su yapabilirsiniz. Anca çünkü o kirli su arınmış oluyor. Bezler de tam temizlenmiş oluyor. Bu arada yine sıcak suyla durulama yapıyorum. Böyle beklettim ben biraz içinde. İyice yumuşasınlar diye, Arap sabunu iyice bezlerin içinden çıksın diye. Gördüğünüz gibi yani böyle bir durulama daha yapılabilecek durumda su. Şu an tamam. Cam bezinin etkisini göstereyim sizlere. Araba camını sildiğiniz zaman da aynı etkiyi alacaksınız. Çünkü eşim böyle kaynattığım zaman, araba camını sildiği zaman tertemiz oluyor. Gördüğünüz gibi bezler de bu şekilde tertemiz.